Akdeniz. Toros Dağları mı yoksa Kuzey Anadolu Dağları mı? Toros Dağları.
Mustafa Kılıç Akademi tarafından düzenlenen ve K P S S adaylarını hedef alan iki bin yirmi beş Genel Tekrar Kampı dört altı Temmuz tarihleri arasında Benim Koleji ev sahipliğinde gerçekleştirildi. Yoğun ilgi gören etkinlik tamamen ücretsiz olarak düzenlendi. Eğitim kampında Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden tanınmış eğitimciler sahne alacak.
Seni gördüğüm zaman güller elimde kurur. Seni gördüğüm zaman hayat sanki son bulur. Gözlerine bakınca dünyalar benim olur. Susma gönlüm, sen söyle.
Etkinlik boyunca adaylar hem sınavın kritik konularını tekrar etme hem de alanında uzman eğitmenlerden ipuçları alma fırsatı yakalayacak. Katılımın tamamen ücretsiz olduğu kampa yoğun ilgi gösterildi. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Mustafa Kılıç Akademi Kurucu Müdürü Mustafa Kılıç G R T mikrofonlarına şunları söyledi.
Gaziantep Mustafa Kılıç Akademi olarak on üç Temmuz'da yapılacak olan A G S Genel Tekrar Kampı'nı benim, benim kolejin ev sahipliğinde A G S Genel Tekrar Kampı yapmaktayız. Kampımız dört, beş, altı Temmuz'da yapılmaktadır. Burada tarih, coğrafya, eğitim birimlerinde tüm öğretmen adaylarımızı ağırlamaktayız. Herkese başarılar dileriz.
Peki amaç ne bu eğitimin amacı arkadaşlar?
Buradaki amacımız sınava bir hafta kala öğrencilerin gerek motivasyonunu, gerek işleyişini ilerletmektir.
Peki kimler katılıyor yani?
Şu anda kampımıza öğretmen adayları katılıyor, memur adayları katılıyor, kaymakam adayları katılıyor. Tüm öğrencilere başarılar dileriz.